Tamam.
Girmek isteyenler, araştırmak isteyenler.
Ee, w w w nokta gebelik nokta org org yani com değil, net değil, org.
Gebelik nokta org. Gebelik nokta org Kağan Bey'in kendi hazırladığı hamile bayanlar için, anne adayları için çok güzel bir site. Tülin Hanım girmiş, çok memnun kalmış. <laughs> Ee, biz de bu vasıtayla sizlere duyuralım dedik.
Sağ olsun.
Tülin Hanım buyurun efendim.
Evet, doktor bey'e bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Ben beşinci ayımdayım şu anda. beş ay oldu gebeliğimin. Ee, Eylül sonunda doğum yapmam bekleniyor. Ee, Ağustos sonunda benim e, bin üç yüz kilometre kadar bir yolu nasıl gitmem gerekiyor veya gitmemem mi gerekiyor? Ee, daha doğrusu şöyle anlatayım.
Ee,
Biz e, iki günde geldik o yolu. dört veya beş güne yayarak çok yavaş bir şekilde gitsek bir problem olur mu? Yoksa evet, arabamız, özel arabamızla.
arabanızla mı gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Yani yer olarak neresi?
Trabzon.
Ee, yani sonuçta düz bir yol, öyle engebeli falan bir yol değil, değil mi? Yani gidilebilir.
Evet, yok değil. Yani çok yavaş bir şekilde herhangi bir problem olmaz.
Yok yani şimdi şöyle hemen onu da e, arabayla yolculuk yapacaksınız.
Arabayla mı yolculuk yapacaklar ben?
Uçakla mı gidiyorsunuz? Arabayla.
Hayır hayır, bu arabayla gideceğiz, özel arabamızla.
Arabayla. dört beş günde gitmenize gerek yok canım. iki günde gidin yani.
İki günde e, benim bel, belim belki ağrıyabilir yolda, o yüzden tereddüt ediyorum.
iki saatte bir, üç saatte bir mola verin ve bu molalarda beş on dakika yürüyün.
Yani sekizinci ayda oldu, olacağı için bu yolculuk. Şu anda değil, beşinci aydayım ama.
Şimdi şöyle, alacağınız risk şu.
Ha.
E, aracın e, sizi sonuçta hoplamalı zıplamalı bir yol değil burası, engebeli bir yol falan da değil. Eğer herhangi bir şey zaten İstanbul'dayken de veya nerede yaşıyorsanız olacaktıysa orada da olacaktır.
Hmm.
Alacağınız risk bu. Ekstradan bir risk artışı yok yani yolculuğa gittiğiniz için.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Tamam mı?
Hoşçakalın Tülin Hanım.
İyi günler.
İyi günler.
Sevgiler, sağ olun efendim. Pelin Yavaş. Pelin Hanım hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz iyi misiniz?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Benim doktor bey'e iletmek istediğim bazı sorularım vardı efendim.
Buyurun. Tabii buyurun.
Ee, ben Nisan'ın yirmi ikisinde perinatoloji laboratuvarında alttan bakıldı bana. Ee, altı hafta beş günlük hamilesiniz dendi.
Evet.
Ee, bu tarihe kadar ben Mart, e, Aralık'ta başlamıştım. Depresyon ilacı alıyordum efendim. Antidepresan.
Hı hı.
Hangisini alıyordunuz?
Lustral alıyorum efendim.
Evet.
elli miligram. Sabah bir tane.
Tamam. Hı hı.
Gingobil Special aldım. Sabah akşam.
İkinci ilacın ismini bir daha söyler misiniz?
Gingobil Special.
Evet. Tamam.
Sabah akşam alıyordum. Bir de e, antipsikotik Meresa Sürpriz.
Evet.
Sabah akşam alıyor idim.
Tamam.
E, doktor bey de bana dedi ki Mart başı hamileliğiniz. Nisan'ın yirmi ikisinde altı hafta beş günlüktü.
Evet.
E, Mart başı on beş on altı gün kadar almış oluyorsunuz ilacı hamileliğin. İlk on beş on altı günü.
Evet.
E, almış oluyorsunuz fakat bir sorun olmaz dendi.
Evet.
E, bu bana alttan bakıldığı için perinatoloji kliniğinde e, dört gün sonra kanamam başladı efendim. Çok hafif.
Evet.
Bir iki damla şeklinde kanama oluyordu ve kasığımda ağrı oluyordu.
Evet.
Doktor bey de bana progestan diye bir ilaç verdi.
Tamam.
Günde üç tane.
Pelin Hanım,
Efendim.
Bütün ilaç isimleri sayıyorsun.
e, ben arada girip evet bir minik müdahale yapmak zorundayım. E, böyle bir kanun var biliyorsunuz.
Evet.
Biz lütfen e, ilaç ismi söylemiyoruz. Söylemememiz tavsiye olunuyor.
Sadece grup olarak söylesek herhalde yeter değil mi?
E, grup olarak söylerseniz ya da eğer hani ilaç ismine devam edecekseniz sizi maalesef o zaman e, kısa mesaja
Yani antidepresan veya şey.
Devam etmeyeceğim dedim.
yönlendirmek zorunda kalacağım. E, diğer izleyicilerimize de hatırlatmış olalım.
İlacı söylemeyeceğim. Tamam.
E, dolayısıyla uyarı almak zorunda kalabiliriz böyle bir şey için.
Teşekkür ediyorum. Doğru söylüyorsun. Teşekkür ediyorum.
E, ama devam edin lütfen ilaç ismi vermeden.
Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Ee, günde üç tane, e, demin bahsetmiştim, ismini şu an vermiyorum.
Evet, vermiyorsun. Unuttuk onları.
E, ilaç alıyorum. E, kasığımda da ağrım vardı ve yürüyemiyordum. Yürüyünce çok sancılarım oluyordu. Şu an bir haftadır e, kanama da durdu, ağrılarım da durdu.
Evet.
E, ben de aldığım antidepresanlardan şüphedeyim. Şu an on hafta doldu hamileliğim.
Evet.
E, acaba normal, sağlıklı mıdır bebek? Fikrinize ihtiyaç duyduk efendim.
Şimdi konuşmamızın en başında da söylediğimiz gibi artık böyle ilaç kullanımına bağlı olarak bebeği tahliye edelim, işte bir tane akciğer filmi çektirmişsin, bir tane diş filmi çekilmiş hemen tahliye edelim falan
Hı.
Evet.
diye bir şey yok. Yapmanız gereken şu, yine sizin durumunuzdan da bahsetmiştik. Antidepresan ilaç kullanmak zorunda olan bayanlara direkt tahliye önermiyoruz.
Evet.
Bunlara hamilelik boyunca bütün testleri yaptırmalarını öneriyoruz. Nedir bunlar? İkili test, on bir on dört testi ense kalınlığı ölçümü, üçlü test, detaylı ultrasonografi.
Evet.
Bu üç tane testi yaptıracaksınız. Eğer bunlarda bir sorun saptanırsa o zaman düşünülecek ama şu...
Detaylı ultra, ultrasonografiyi herhalde kadın doğumcu yapıyor.
Evet, tabii ki.
Oldu. Teşekkür ediyorum efendim.
Ama sizin için bir e, perinatolog
İyi günler.
Bir dakika.
yapması lazım. Detaylı ultrasonografi kadın doğumcular, biz kadın doğumcular yapıyoruz.
Ha, perinat...
Fakat bir de bu konuda daha da bir üst ihtisas yapmış. Sadece bu konuda ama sadece bu konuda çalışan. Yani jinekolojik hiçbir şey yapmayan, sadece kendini bu konuda eğitmiş perinatoloji uzmanı dediğimiz, e, ikinci düzey ultrasonografi dediğimiz ultrasonografiye girmeniz lazım.
Bana bunlar baktı efendim.
Bakmışlar.
altı hafta beş günlük perinatolojide çıktı.
İşte yirmi haftalıkken bakılacak tekrar. yirmi haftalıkken.
yirmi haftalıkken tekrar bakılacak diyor Kaan Bey.
yirmi haftalıkken.
Tabii tabii.
yirmi yirmi.
yirminci hafta.
Evet efendim, tekrar baktıracağız.
Evet.
Hı.
Başka bir de on dört haftalık ense kalınlığı.
Siz bir üniversite kliniğine başvurursanız bunların hepsi otomatik olarak yapılacak.
Evet efendim, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hoşça kalın efendim. İnşallah sağlıkla doğumunuzu gerçekleştirirsiniz. Hoşça kalın sevgiler. Ee, usta ne yaptın? Krepin kokuları geliyor buraya. Geldikçe de biz biraz <laughs> konuşmakta zorlanıyoruz. Ne durumda?
Krepleri dökmeye devam ediyoruz.
Aha.
Burada bir tane hemen örnek göstereyim. <laughs>
Tamam. Geçen seferki krepi ben çevirmiştim.
Evet, bu sefer e, krep tavamız da var.
Aynı senin gibi yapabilmiştim ve de.
Bugün de denemek ister misiniz?
Yok. Bugün pek.
Krepleri hazırladıktan sonra e, muzu e, doğrayacağız. E, krebin içine e, yerleştireceğiz. Daha sonra e, tereyağı, tereyağı kullanmıyoruz, margarin ve e, portakal suyu bal karışımıyla oluşan sosumuzun içinde e, muzlu krebimizi bir miktar çektiriyoruz.
Aha. Aha. Peki oraya gelmeden krepi, o hamuru nasıl yaptığımızı bir kez minicik anlatalım mı yine?
E, karışım malzemelerin hepsini karıştırdık.
Evet.
Sayayım mı tek tek onları?
Unumuzu koyduk.
Un, e, süt, e, krema, e, margarin. Margarini biraz erittikten sonra koyduk içine.
Aha.
E, şeker koyduk, bir miktar tuz koyduk, yumurta koyduk. O bütün malzemeleri karıştırdık. Karıştırdıktan sonra süzdük onu.
Evet.
E, fıtık olabiliyor içinde. Süzdükten sonra e, önceden ısıttığımız tavamızı biraz kızdırıyoruz tavamızı. E, kızgın olmazsa yapışma şeyi var, e, tehlikesi var.
Ve teflon tabii olacak değil mi illaki?
Evet, teflon tava. E, kremimizi daha tabii pişmedi.
Hı.
E, döküyoruz. E, bir kepçe şu miktarda yeterli bir tava için.
Hı hı.
Döktükten sonra çeviriyoruz. Devam edeceğiz.
Tamam. Detaylarını da görmeye devam edeceğiz.
Evet, evet.
Evet hanımlar, konuşacağız. Bilmek istediğiniz her şeyi hamilelik sürecinde doktorumuza sorabilirsiniz. İki tane yolunuz var. Bir tanesi canlı yayın telefon numaralarını aramak. Diğeri de otuz altı otuz altıya kısa mesajla sorularınızı iletmek olacak ki ben bunları e, burada görüyorum, teker teker soruyorum. Ama şimdi müziğe uzanalım isterseniz. Birazcık söze müzikle ara verelim.
Senza fiato lasciami poi, già che sei qui non te ne andare, vendimi quel poco che ho, lasciami segni dell'amore, tu domani rinuncerò a troppe cose mie di ieri. I pensieri miei quelli no, come li porterò? L'aria giusta, l'aria per te, l'aria la tua canzone, l'aria una parte di te, io un'emozione. Oh, senza fiato lasciami poi, prenditi pure chi ti piace, se nemica non mi farai, la faccia tua sarò. Non dimenticare però, l'amore è come il vento, si prende quello che può in un momento.